Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Zula oynuyoruz. Şöyle başladık, hatta dur kamerayı.
Evet arkadaşlar.
Kamerayı şöyle alayım. Kolum gözükebilir çok fazla. Geçtik. Şuradan bombayı çek. Allah. Aa, zaten adam varmış, adam varmış.
Arkadaşlar kuzenim Baran olarak video çekiyoruz. Yani oyun oynuyoruz. Bu like serisi gelirse biz de video serisi gelir.
Like serisi mi?
He.
Like.
He. Niye ki?
Ya niye böyle ya? Şimdi gel. Bombayı çek buradan.
Arkadaşlar like abanırsanız bunların 3, 4, 5 serisi de gelecek.
Evet, Zula serisi bu arada çıkar.
Siz yeter ki like abanın, biz çekeriz.
Neredesin? Neredesin? Dur. Hayır hayır hayır. Ya of, 11 canı var adamın. Bu bizdenmiş.
Arabaya bak.
Nasıl be? 21 canla ölmedi mi bu? Gördünüz nasıl vurdum arkadaşlar? Bak. Allah cezanı. Adamda sniper var. Bende de var.
Arkadaşlar abone olun, like atın, bildirimleri açın.
Adam lan. Hatırlattığın için teşekkürler lan. Bence de yani çocuk istiyor. Hop dur.
Siz
Ay.
like abone, biz istediğiniz kadar video çekeriz arkadaşlar.
Ya abi bomba atmış zaten ya. Ben nereden göreyim onu? Neyse kolları sıvadık. Başla. Ne? Hı hı.
Tamam.
Neredesin? Of ya, 37 can. Ben buna bomba atarım. Bulanık çıkıyorsa bu arada özür dileriz.
Evet, buradan çıkıyor da biraz. Arkadaşlar çok özür dileriz.
Bu arada kamerada bir sorun var. O yüzden.
Şöyle yapayım da.
Aa, intikam aldım. Bu beni öldürmüş demek.
Ne oldu lan?
Pil azalıyor. Kanka şeyi getir. Koş.
Ne?
Oradan şey bilgisayarın şarjı var. Televizyonun arkasında. Az önce küçük bir aksaklık yaşandı. Pil azalıyor dedi. Bak. Direkt kardeş. Gördüm seni. Hop öldün. Öldün oradan.
Arkadaşlar hemen yetiştim, al.
Çabuk. Çabuk.
Şarj. Tak bir yere. Nereye takacaksın?
Bunu bak şu fişi oraya tak. O diğeri ver, diğeri. Kabloyu ver, kabloyu. Çabuk şarj bitecek.
Allah.
Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Şunu şöyle bir dolaştırayım. Anam. Kanka şu tabakları götürsen.
Tamam.
Ayranını iç. Onu da götür. Kart sprey vardı. Onu da şey videoda kullanacaktım da.
Tamam kullan.
Ama o bitti ki kart spreyi. Bir an kendi takım arkadaşıma diğer adamlardan sandım. Kanka düşürme, düşürme.
Pardon arkadaşlar.
Kayıt gidiyor.
Arkadaşlar pardon, düşürdüm de telefonu.
Mobizen'i bu arada açmadım çünkü şey kayıt var diye sadece kenara aldım onu.
Hı. Tamam kanka.
Öl. Öldün mü? Ah denize düştüm. Hayır. Ya bu da olmaz ama. Hop şak. Öldün mü? Ölmedi. Git git hadi. Bak like atın, bekledim. Adam geldi. Hayır ya. Neyse siz like atarsınız. Ben devam edeyim yine. Bu arada yüzümü gösteremiyorum. Çünkü bir tek bilgisayarı çekebiliyorum. Ha bilgisayardan açarım. Da Mobizen. Bilgisayardan açarım da Mobizen'i şey oluyor.
Ha.
Arada.
Tamam.
Girmiyor yani. Hop. Öldün mü? Öldün mü? Bak abi.
Ölmedi.
Oy iki kişi aldım. Sonuncu da öldürdü. O adam geldi ona tek attı.
Kanka bunu gösteriyor biraz.
Bir şey olmaz. Özür dileriz gene. Bulanık gösterdiği için. Onu düzeltirim. Ya oğlum. Var ya takım arkadaşım adam sanıyorum şeyi. Şu şeylerden sanıyorum. Ne kilimi çaldım la.
Hayır ya, adama bak vurdum. Daha canı 100.
Kanka.
Bu arada fazla beni duyuyorsa hile yaptı PUBG'de. Şimdi Numan diye bir çocuk var, sınıf arkadaşım. VS atıyoruz çocukla. Şey yaptı. Ben M24'te bunu yendim. VS geldi diye gene ağladı bu M4'te. Ben tam bunu yeniyordum. Fazla işte benim arkadaşım o da. O da çıktı geldi işte. Bir anda karıştı ortalık. Allah, gene denize düşüyordum. Bir dakika. Burada bir tane adam vardı. Gözükmüyor. Yok. Aa, 9 can oğlum.
Oğlum 9 yanlış.
Adam. Hop şuradan. Karambit hop. Ya gene mi deniz ya? Gene mi deniz ya?
Arkadaşlar bu arada Baran Cebir'e abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Aynen arkadaşlar.
Ben de öyle düşünüyorum oğlum.
Uy, bombayla aldım. Bombayla alamam diye düşünüyordum. Alamadım, alamadım. Hop kafadan. Kafa attım. Bir de.
Oha! Ben kaçlı combo yaptım sen şu an? İkili mi? Üçlü mü?
Aa, sonuncu da. Hayır ya, 38 yanı kalmış.
Kaçlı combo?
5 falan attım herhalde.
Ha tamam, iyi o zaman.
Yes, kazandık. Ay abi kollarım yoruldu artık mouse'a tıklamaktan. Şuna yara olmuş.
9 dakika 22 saniye şey yaptım.
Şimdi direkt oyuna git. En fazla elim çıkıyor değil mi? Elim veya kolum. Ya kamerayı şöyle şöyle ortaya alacağım. Alamıyorum yani, bilgisayardan da çekebilirim. S9. AUG silahını alabilmek için 31 seviye istiyor. Ben de onu yapamam kesin. Aha. Bir sonraki levelde bu geliyor. Bu geliyor.
Kanka AUG silahını bence alabilirsin.
Tamam.
31 seviyeye gelebilirsin.
Aha dur, nadir var iki tane. Bir tane destansı var. Ne diyorsun? AWP. Oy.
Türk.
Aa bak şu ikinci çıkışı. Bu da ikinci çıkışı.
O Deadpool geldi.
Deadpool var bende iki tane hatta. Materyallerim altta gözüküyor. Kazanımı. Hatta dur direkt şuradan çanta. Buraya şuraya bir tane AWP çekeyim. AWP, AWP, AWP. AWP.
Ha şu katanayı çekeyim ben. AWP mi? AWP. Şimdi bunu özelleştireyim. Bunu yap. Bunu yap. Bunu yap. Bak başka ne var? Başka bir şey yok.
Ailem bana katılacak.
Ha, katılacak aile varsa bu arada katılabilir. Yani katıl tuşunu aktif etmedim. Aktif edeceğim yakında.
Evet.
Katılacaksanız katılın yani.
Arkadaşlar.
Bekliyoruz şimdi.
Baran senin aile şeyin ne olacak? Cebir ailesi mi?
Tam nokta atış yaptım biliyor musun?
Cebir ailesi.
Ya öyle de olabilir.
Yok ya.
Ya ne istiyorlarsa öyle.
EB ailesi.
Ah.
Erdem Berat ailesi. Olur mu? Ay Erdem Baran ailesi.
Baran. O da olabilir.
Tamam.
Ama bak yoruma yazsınlar hatta ne istiyorlar diye. Yoruma yazın arkadaşlar.
Arkadaşlar yorumlara abone ve yoruma yazın. Bakalım en güzel olanı seçeceğiz.
Bir dakika ben bunu yan çevireyim. Şimdi daha rahat mı görebiliyorsunuz?
Evet daha tamam daha iyi oluyor.
Bakayım. İyi. Tamam, girdi şimdi oyuna. Giriyor. Erdem kuzenimin yüzünü de göstereceğim. Zaten beni biliyorsunuz. Birkaç videomda yüzüm var. Gözüküyor zaten.
Evet bir kuzenimle kavga ederken vardı o yani. O videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Ha, bir tane Hamza diye kuzenim var benim. O da kuzenim. Şimdi onunla beraber yastık savaşı yapıyorduk. O videoda ben çok eğlenmiştim. Onu izlemeyi unutmayın. En çok onu izleyin. Aldım. Uy, ilk kan. İlk kan.
Bir de fok balıkları videosu var.
AWP attım.
O çok komik arkadaşlar.
Ah öldüm be. Dur ben direkt şuradan AK'yi seçeyim. AK.
Arkadaşlar
Şöyle Türk bayrağı desenimiz de var hatta.
ikinci Zula serisinde
Abi dur, kolum gözüküyor. Kolum gözüküyormuş. Abi ya AWP ile attığım 3 şeyi görmeleri lazımdı. AWP ile adama bir atmışım.
arkadaşlar ikimizin de yüzünü göstereceğiz ikinci Zula serisinde. Hem sıra sıra oynayacağız.
Aynen. Bu arada onu da diyelim dedik. Ve direkt şunu.
Bir de aileyle ne olacak ki?
Arket ailemizin adı ne olsun? Yorumlara bekliyorum.
Erdem Baran olsun ki ya.
Kafadan attım. Arkamdan çık, arkamdan çık, arkamdan. Arkamdan çık ama öldüm. Arkamdan çık.
Arkadaşlar bu arada benim adım Erdem. Soyadım da Ulu.
Erdem Ulu baba. Yok. Erdem Ulu aynı. Sadece adam Erdem Ulu kuzenimin.
Ya yanımdaki de Baran kuzenim Baran Cebir işte.
Baran Cebir.
Yani YouTube'da var.
Ya YouTube'da zaten yazıyor. Lan arkamdan çıkın.
Hepsi küçük Baran Cebir yazın arkadaşlar.
Ya arkamdan çıkın abi, arkamdan çıkın, mal mısınız? Şuna bak, biri aşağı sis atmış. Biri arkamda dikiliyor. Lan yeter. Ölmedi hiç kimse. Bir karşıma çık var ya. İntikam alacağım. Allah cezanı, 70 can. Bir anda önüme mi atlanır kardeşim yani? Hop şuradan.
Adam istediğin yanı.
Bakın silah ne güzel be. Ne kadar müthiş derken öldük. Hop şöyle. Ya abi cana bak, cana 7 7 cana bak. Cana 7 can.
Ya 7 candan nasıl ölmüyor abi ya?
7 can şu anda var ya.
Hile oğlum bunlar.
100'den 7 çıkar.
Yüzde.
Hatta pardon. 7'den 100 çıkar. Ya öyle bir şeyler işte. Allah cezanı, bombaya ölüyordum.
Yüzden 7 çıkarttım mı 93 olur.
Yok.
93.
Hayır hayır. Öyle değil ya. Bayağı bir canını götürmüşüm. Yani 50-60 falan götürmüşüm canını. Çünkü en son 67 idi can. Alamadım. Aldı mı? Alamadım.
Haydi oyna. Tamam mı? Dıt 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 dıt.
Ha bu arada o olmaz.
Niye?
Kötü. Hayır. Abi hayır. Para karşılığı olmaz. Aynen. Katılma butonunu aktif ettim mi bedava katılabilirsiniz. Bedavaya bu arada.
Ücretsiz arkadaşlar, bedava kalabilirsiniz.
Hemen aktif ederim ben ya.
Ya şimdi ya da yarın aktif edersin.
Aktif.
<laughs>
<laughs> Aktif. Aktif diyor ya.
Eskiden ben 52 53 diyordum. Bebekken de sana
Ha bu arada
balan diyordum. Onur kuzenimiz de Omur diyordum. Omur diye herkesin ismi.
benim bir tane şimdi Onur kuzenim vardı.
Benim de
Hatta var hala bizim okulda. Şimdi bir anımızı anlatayım. Biz şimdi oynuyoruz.
3 kişi.
Aynen 3 kişi şey yapıyoruz.
Erdem, Baran Cebir, Onur.
Yani sen ben Onur, yani Erdem de var.
Evet.
Ben bir de Onur. Şimdi şey böyle lambayı kapattık, körebe oynuyoruz. Erdem eve. Erdem bizi bulmaya çalışırken biz kaçıyoruz. Biz kaçarken de çok komik şeyler yaşanıyor. Birimiz yere düşüyoruz, bulamıyoruz. Yere bakıyoruz, yerden kalkmış birinin neresiyse artık dokunuyorlar. Aha dur, teröristmiş. Görmedim.
Lambayı açtık bir baktık şey oyuncak bebek kafası varmış. Ondan korktuk bir de ya. Erdem
Ben bir kez arkadaşlar biz oyun oynuyorduk. Onlar iki kişi yatağın arkasında ben de. Benim Onur kafama kalkan attıydı.
savaş yapıyorduk. Ben attım kalkanı.
Tamam.
Kalkanı ben attım.
Esra kalkan attıydı. Ben bebek kafasını bir sürü kılıcı, kalkanı her şeyi atmaya başladım. Otomatiğe bağladım resmen.
Kılıçla kalkan oyuncağı vardı ya hani. Onlardan. Şimdi onunla da savaş yapıyoruz. Onlarla birbirimize atıyoruz böyle.
Hepsinin kafasına attım.
Bizim kafamız çok acıdıydı orada.
Otomatiğe bağladım. Siz de benim kafamı kalkanla yarıyordunuz az kalsın. Ben bir otomatiğe bağladım. Çok sinirlendim. Değil mi?
Aynen.
Ne yapayım?
Adamla çatışıyoruz oğlum. Hop al Hacı Bekir lokumu. Aa öbür taraftan çıktı.
Kanka ben de YouTube kanalı.
Oy oldum. Küçük silahla normalde alamıyordum. Aldım.
Kanka ben de kanal yapayım mı kendime?
Yap. Bu arada Erdem kanal yapabilirse yani şey YouTube kanalı açabilirse hemen onun linkini de koyarım.
Bana da abone olun.
Öl aferin. Oradan bombayla. Oha kafa attım adama. Allah. Korktum ya. Önde bu arada seçeneklere bastım. Çünkü dakikaya bakıyorum. Bu arada 17.35 19.22'ye kadar zamanımız var. 18 olunca kapatacağım ya. 19'a kadar çünkü zaman var burada. Öyle yazıyor. Bu arada çok rahat göremiyor olabilirsiniz. Çünkü kameraya bir şey yaklaştığı an direkt şey oluyor. Direkt böyle şey alıyor kendine. Bulanığı alıyor. Attım mı? Alamadım. Hayır hayır hayır. Pompalı var.
Kanka bu yüzümüzü bu.
Abi kafa atamadım.
Kanka benim yüzümü bu seride mi gösterelim yoksa diğer seride mi?
Hatta bak bu seride gösterelim sana.
Tamam, bu seriyle gösterelim.
Şimdi göstererek ya. Dur.
8 dakika olmuş biraz.
18.27. Arkadaşlar görüşürüz. Bu arada Erdem'in yüzü böyle.
Merhaba arkadaşlar.
Erdem'in yüzü. Bende de pek bir değişiklik olmadı ya böyle.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Aynen.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Allah'a emanet.